Inanna'nın etkisi antik dünyanın ötesine uzanarak tarih boyunca çeşitli tanrılarda ve kültürel anlatılarda silinmez bir iz bırakmıştır. Dinamik ilişkileri ve epik karşılaşmaları sayesinde hem besleyici hem de intikamcı ilahi yönleri temsil etmektedir. Peki, bu güçlü tanrıçayı ne motive ediyor ve hikayeleri yüzyıllar boyunca nasıl evrim geçirdi? Efsanelerine dalarken sadece taşıdıkları derin mesajları değil, aynı zamanda cinsiyet, güç ve manevi konularda günümüzde ilham veren evrensel temaları da keşfetmeye hazırlanın. Inanna'nın zamansız önemine dair daha derin bir anlayışa götürecek ilginç bağlantıları kaçırmak istemeyeceksiniz. Inanna, antik Mezopotamya'nın en saygı duyulan tanrılarından biridir ve aşk, savaş ve bereketin büyüleyici bir karışımını temsil eder. Karmaşık anlatıları, sadece insan duygularının karmaşıklıklarını yansıtmakla kalmaz, aynı zamanda adalet, güç ve yaşam ve ölüm döngülerine dair temaları da açığa çıkarır. Cehenneme dramatik inişinden, güçlü rakipleriyle sert çatışmalarına kadar, Inanna'nın hikayeleri zamanla aşan semboller ve anlamlarla doludur. Inanna etrafındaki büyüleyici mitleri keşfederken, mirasının sayısız kültürü nasıl etkilediğini ve modern feminenlik ve güç yorumlarında nasıl yankılandığını ortaya çıkaralım. Inanna, antik Mezopotamya'da kilit bir tanrıçadır ve aşk, savaş, bereket, cinsellik, ilahi yasa ve siyasi gücü simgeler. Öncelikle Sümerler tarafından tapınılmış ve daha sonra Akad, Babil ve Asur dönemlerinde İştar olarak benimsenmiştir. Cennetin kraliçesi olarak bilinen Inanna'nın Uruk'taki tapınağı, ibadetinin merkeziydi ve Venüs'ün evreleriyle bağlantılı çeşitli biçimler alıyordu. Bu, aslan ve sekiz uçlu yıldız ile sembolize ediliyordu. Inanna'nın cultu Sargon of Akkad döneminde ön plana çıktı ve ibadetine muhtemelen cinsel ritüeller de dahil edildi. Asur tanrısı Aşur'dan bile daha baskın hale gelerek, Astart ve Astarte gibi komşu tanrıları etkiledi. Bu tanrılar da Yunan tanrıçası Afrodit'in şekillenmesinde rol oynadı. İbadeti Hristiyanlığın yükselişiyle azalsa da, Inanna'nın mitleri hala canlı kalmış, diğer tanrılar üzerindeki egemenliğini ve adaletin uygulayıcısı olarak rolünü göstermiştir. Öne çıkan hikayeleri arasında, ihlalde bulunduğu için bahçıvan Şukaletuda ile yüzleşmesi ve Gilgameş'in reddi üzerine cennet inanını göndermesi bulunmaktadır. Cehenneme inişi, belki de en ünlü hikayesidir. Burada, yardımcı Ninsubur'un yardımıyla ölüm ve dirilişini tasvir eder ve bu durum, mevsimlerin değişimini simgeleyen Dumuzid ile döngüsel bir ilişkiye yol açar. Araştırmacılar Inanna'nın kökenlerini tartışırken, yerel bir tanrıçadan Sümer panteonunda önemli bir figüre evrim geçirmiş olabileceğini öne sürüyorlar. İştar isminin Batı Sami tanrısı Attar ile bağlantılı olabileceği düşünülüyor. Bu da bu antik mitlerin, erkek ve kadın kimliklerinin sıklıkla iç içe geçtiği akışkanlık ve karmaşıklığını vurguluyor. Inanna, antik Mezopotamya'da kilit bir figürdür. Aşk, savaş ve bereket tanrıçasıdır ve kökenleri hala bir muamma olarak kalmaktadır. Araştırmacılar, onun birkaç Sümer tanrısının birleşiminden ortaya çıkmış olabileceği veya Sümer panteonuna dahil edilmiş bir Semitik tanrıça olduğunu öne sürmektedir.
Özellikle Uruk'taki ibadeti, M Ö'nün yaklaşık dört bin yılına tarihlenen Uruk Vazası gibi eserlerle kanıtlanmıştır ve bu, onun erken dönemlerdeki etkisini işaret eder. Inanna, Sargon of Akkad döneminde İştar ile iç içe geçmeye başladığında önemli bir popülarite kazandı. Özellikle Sargon'un kızı Enheduanna'nın ilahileri aracılığıyla. Inanna'nın sembolleri, aslanlar ve sekiz uçlu yıldız, hem savaş hem de aşk tanrıçası olarak çiftliğini yansıtır. İbadeti, unlu mamullerle yapılan ritüelleri ve kadın kimlikleri benimseyen erkek rahipler olan gala ile gerçekleştirilirdi ve bu da cultun cinsiyet akışkanlığını vurguluyordu. Inanna'nın Venüs ile bağlantısı, Mezopotamya astronomisindeki rolünü daha da pekiştirmiştir. İlahiler, onun göksel hareketlerini kutlamaktadır. Geleneksel ana tanrıçaların aksine, Inanna öngörülemez, son derece bağımsız ve özellikle eşi Dumuzid ile olan ilişkilerinde karmaşık bir karaktere sahiptir. Sadık yardımcısı Ninshubur, onun anlatılarında önemli bir rol oynarken, Inanna'nın etkisi Mezopotamya'nın ötesine geçerek diğer kültürlerin tanrılarıyla birleşmiştir. Sargon'un yönetimi dönemindeki senkretizm, Inanna'nın statüsünü yükseltti. İştar artık tanrıça ile eşanlamlı hale geldi. Inanna'nın mitleri, onun fetihlerini ve güç mücadelesini sıkça tasvir eder. Örneğin, kutsal mesleri Enki'den çalması, cennetin kraliçesi olarak yükselişini simgeler. Bir başka hikaye ise Enna Tapınağı'nın kontrolünü kazanmak için yaptığı başarılı müzakereleri göstererek onun siyasi etkisini ortaya koyar. Çeşitli mitleri ve ritüelleri aracılığıyla Inanna'nın Mezopotamya kültüründeki varlığı, onun karmaşıklığını ve kalıcı gücünü vurgular. İlahi adalet sisteminde hem koruyucu hem de intikamcı rolünü yansıtır. Inanna'nın mitleri, onun çok yönlü doğasını ve güç, adalet ve kozmik denge ile olan karmaşık ilişkilerini canlı bir şekilde gözler önüne serer. Inanna ve Ebi hikayesinde, Akkad şairi Enheduanna, Inanna'nın tehdit olarak gördüğü heybetli dağ Ebi ile yüzleşmesini tasvir eder. Baş tanrı An'dan gelen uyarılara rağmen dağı yok eder. Bu, Akkad İmparatorluğu'nun emperyal hırslarını sembolize eder. Bir diğer önemli hikaye olan Inanna ve Şukaletuda, ilahi adaletin ihlalini içerir. Bahçıvan Şukaletuda tarafından saldırıya uğrayan Inanna, öfkeli bir intikamla karşılık verir. Belalar salar ve sonunda onu öldürerek otoritesini ve Venüs'ün döngüsel doğasını sembolize eder. Inanna ve Bilulu hikayesinde ise tanrıça, eşi Dumuzid'in öldürülmesi için intikam arayışa girer. Suçluları bulur ve Bilulu'yu bir su torbasına dönüştürerek onu Dumuzid'i onurlandırmaya zorlar. Bu da Inanna'nın koruyucu doğasını vurgular. Inanna'nın en ünlü mitlerinden biri, cehenneme inişidir ve yaşam ve ölüm temalarını sergiler. Sümer versiyonunda, Inanna ilahi kıyafetlerini giyer ama yedi kapıdan geçerken güçlerinden sıyrılır. Nihayetinde kız kardeşi Ereshkigal tarafından yargılanır ve öldürülür. Üç gün sonra, Enki'nin müdahalesiyle diriltilir. Ancak geri dönmek için bir yedek bulmak zorundadır.
Bu durum, Dumuzid'in mevsimsel yaşam ve ölüm döngüsüne yol açar. Akkad versiyonu, ana kurnuk başlığını taşır ve bu yolculuğu yansıtırken, İştar'ı diriltmek için androjen bir varlık olan Asurunanamir'i tanıtır. Her iki versiyonda ölüm ve diriliş temalarını, kozmik dengeyi ve en güçlü varlıkların bile savunmasızlığını vurgular. Modern yorumlar, bu mitleri antik adalet ve doğa anlayışlarının yansımaları olarak keşfeder. Jungian analizler, arketipsel ruh yolculuğuna odaklanırken, feminist eleştiriler Inanna'nın geleneksel cinsiyet normlarına karşı koyan güçlü bir kadın figürü olarak rolünü inceler. Bu anlatılar aracılığıyla Inanna, güç ve karmaşıklığın zamansız bir sembolü olarak kalır. Inanna'nın mitleri, özellikle inişi ve dirilişi, sonraki gelenekler ve kültürel anlatılar üzerinde derin bir etki bırakmış, zamansız etkisini gözler önüne sermiştir. Sonraki gelenekler üzerindeki etkisi, Inanna ve eşi Dumuzid ile bağlantılı ölüm ve yeniden doğuş döngüsü, yeraltına inen Yunan mitolojisi Persefone ile yankılanmaktadır. Bu tarımsal döngü, çeşitli kültürlerde yıllık yaz festivallerine ilham vermiştir ve bu antik anlatıların birbirleriyle olan bağlantısını vurgulamaktadır. Agusaya'nın Şarkısı. Bir diğer Akad hikayesi olan Agusaya'nın şarkısında, İştar'ın öfkesi, ona karşı kışkırtıcı bir rol üstlenen tanrıça Altum'un yaratılmasına yol açar. Bu anlatı, kaos ile düzen temalarını keşfeder ve nihayetinde uyum ve yıllık bir festivalin kurulmasıyla sonuçlanır. Bu durum, ilahi ve dünyevi alanlarda adalet ve güç dinamiklerinin karmaşıklığını vurgular. Sonraki tanrılar üzerindeki etkisi. İştar'ın özellikleri, özellikle Fenike tanrıçası Astarte ve Yunan Afrodite gibi diğer tanrıları önemli ölçüde etkilemiştir. İştar'ın aşk ve savaş gibi çift yönlü özellikleri, Sparta'da savaş tanrıçası olarak kutlanan Afrodite Area'da özellikle belirgin bir şekilde görülmektedir. Dini ve kültürel yeniden yorumlamalar. Alexander Hislop'un, İştar'ı modern kavramlarla, örneğin Paskalya kelimesiyle ilişkilendiren teorileri, antik tanrıların yeniden yorumlanabileceğini göstermektedir. Bu tür iddiaların birçoğu çürütülmüş olsa da, bazı çevrelerde varlığını sürdürmektedir ve antik anlatıların güncel inançlara uyum sağlama yeteneğini yansıtmaktadır. Edebiyat ve müzik. İştar, çeşitli sanatsal ifadelere ilham vermiştir. Örneğin, Leonidas ile Cenci Hamilton'un eserleri onun güçlü karakterini romantize ederken, Vincent d'Indy'nin İştar Senfonisi, on dokuzuncu yüzyıl Avrupa'sının Mezopotamya temalarına duyduğu hayranlığı sergilemekte ve onun kalıcı kültürel cazibesini vurgulamaktadır. Feminizm teorisi. Inanna İştar, feminist söylemde güçlü bir sembol olarak ortaya çıkmaktadır. Akademisyenler, onun ataerkil anlatıları sorgulamadaki rolünü tartışırken, onun hem besleyici hem de yıkıcı olarak karmaşık bir şekilde ele alınmasını vurgulamaktadır. Bu ikilik, onun Sümer dinindeki önemli varlığını ve devam eden feminist tartışmaları gözler önüne sermektedir. B D S M ve egemenlik. Inanna'nın mitlerdeki güçlü varlığı, bazı kişilerin onu B D S M kültüründe bir arketip olarak görmesine yol açmıştır.
Bu, ritüellerinin modern egemenlik ve teslimiyet dinamikleriyle bağlantılı olduğunu önermektedir. Yorumlar, antik uygulamalar ile güncel cinsel ifadeler arasında paralellikler önerir. Yeni paganizm ve Sümer yeniden yapılandırması. Modern yeni paganizm ve Wicca'da, Inanna bir tanrıça figürü olarak kutlanmakta ve tanrıçanın alçalışı gibi ritüellere ilham vermektedir. Ancak eleştirmenler, onun karakterine modern cinsiyet normlarını dayatmanın tehlikelerine dikkat çekmekte ve onun orijinal mitlerine daha nuanslı bir anlayış önerilmektedir. Sonuç olarak, İştar'ın mirası zengin ve çok yönlüdür. Güç, cinsiyet ve ruhsallık konularında yankı bulmaktadır. Anlatıları, çağdaş temalara uyum sağlarken mitolojisinin zamansız doğasını gözler önüne serer. Çeşitli yorumlar aracılığıyla İştar, hem ilahi hem de insani deneyimlerin güçlü bir sembolü olarak kalır ve karakterinin karmaşıklığını ve hikayelerinin kalıcı önemini yansıtır. Inanna'nın çok yönlü mirasını keşfetmemizin sonunda, mitlerinde yankılanan adalet, güçlenme ve kozmik denge temaları üzerine düşünmenizi öneriyoruz. Hikayeleri, aşk ve savaş, yaşam ve ölüm arasındaki kalıcı mücadeleyi hatırlatmakta ve bu onları bugün bile geçerli kılmaktadır. Eğer Inanna'nın dünyasında yaptığımız bu yolculuğu ilginç bulduysanız, antik tanrıçalar ve modern kültür üzerindeki etkileri hakkında daha fazla ilgi çekici içerik için bizi takip etmeyi unutmayın. Düşüncelerinizi duymaktan memnuniyet duyarız. Inanna'nın hikayesinin hangi yönleri sizinle en çok rezonansa giriyor? Fikirlerinizi aşağıdaki yorumlarda paylaşın ve tartışmayı sürdürmek için birlikte olalım.